حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve men sara ala nehci ve men ittaba'u bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. Abiler hepiniz hoş geldiniz. Sahihinde gelen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor abiler. Cehennem arzularla çevrilmiştir. Cehennem arzularla çevrilmiştir. Cennet de hoşa gitmeyen, nefse zor gelen şeylerle kuşatılmıştır. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor abiler. Allah subhanahu teala cehennemi yarattığında, Allah azze cehennemi, cehennemin içindeki azapları oluşturduğunda Cibril'i çağırdı ve dedi ki ey Cibril, cehenneme git, cehenneme git bak dedi. Emretti. Cibril cehenneme gidip baktığında cehennemin içinde hazırlanmış olan subhanallah sıkıntıları, işkenceleri, azapları gördüğünde, yanan alevli, dehşetli alevi gördüğünde geldi dedi ki ya Rabbi, senin izzetine yemin ederim ki, senin izzetine yemin ederim ki insanların hiçbiri burayı duyduklarında, burayı gördüklerinde buraya gitmek istemeyecekler. Allah Azze ve Celle cehenneme emretti. Cehennemin etrafı nefse hoş gelen, nefsin hoşuna giden, nefsin şehvetini harekete geçiren şeylerle çevrildi. Allah Azze ve Celle Cibril'e bir daha emretti. Ey Cibril, bir daha, bir daha cehenneme bak dedi. Cibril cehenneme gidip baktığında döndü geldi dedi ki izzetin hakkına yemin ederim ki ben insanların hepsinin cehenneme gireceklerini ve cennete girememelerinden korkuyorum dedi. Cehenneme girmelerinden ve cennete girememelerinden korkuyorum dedi. Abiler bizler bildiğiniz üzere cehennemden bahsetmeye devam ediyoruz. Cehennemden sakınma, cehennemden korkutma, sakındırma dedik. İlk günü böyle bitirdik. İkinci günde cehennemden korku ve cehennemden korkanların hallerini dedik. Bugün de inşallah abiler korkmamız gereken bu cehennem nasıl bir yer? Cehennemin yapısı nasıl bir yapı? Cehennem nasıl bir yer? Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Abiler Rabbimiz Tebareke ve Teala Hicr suresi 44. ayette cehennemin 7 kapısı olduğundan bahsediyor. Şu şekilde abiler Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Cehennemin 7 kapısı vardır. O kapıların her biri için birer grup birer grup ayrılmıştır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cennetin 8 kapısı, cehennemin de 7 kapısı vardır. Subhanallah, buradan Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin gazabını geçtiğini de anlayabiliriz abiler. İbn-i Cüreyc Hicr suresi 44. ayetin tefsirini yaparken abiler Cehennemin 7 kapısı vardır ayetini tefsir ederken şu şekilde söylüyor. Birinci kapı cehennem, ikinci kapı Laza, üçüncü kapı Hutame, dördüncü kapının ismi Sair, beşinci kapı Sakar, altıncı kapı ise Cahim, Cahim kapısı. Bu kapının bulunduğu kat Ebu Cehil'in de bulunduğu kattır. Yedinci ve en dehşetli katın ismi de abiler Haviye'dir. Bakın abiler, cehennem ehli zorluklarla, sıkıntılarla, zorluklar üst üste gelecek. O kadar sıkıntı çekecekler ki sıkıntılar onları çepeçevre kuşatacak. Ve cehennemin kapıları teker teker onların suratlarına kapanacak. Rabbimiz Tebareke ve Teala şöyle diyor. Diyor ki onların cezası kapıların üzerlerine sımsıkı kapatılmış ateş depolarına atılmalarıdır. Onların cezası ateş depolarına atılmaları ve kapıların onların suratına kapanmasıdır. Bu ateş mahzenlerinin içine hapsedilecekler. Düşünün abiler, subhanallah, yani bir insan kendini nasıl bir ateş mahzeninde hayal edebilir ki? Allah diyor ki onların cezaları ateş mahzeninin içine atılmaları ve bütün kapıların onlara kapatılmaları. Onlar o mahzenlerin içindeki alevden kolonlara bağlanacaklar kaçmamaları için. Kaçmamaları için o mahzenlerin içinde, o odaların içindeki alevden kolonlara bağlanacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylüyor abiler. Allah'ın Resulü Allah'a yemin ediyor ki, Allah'a yemin ederim ki bir atlı süvari bir kapıyla diğer kapının arasını 70 yılda ancak tamamlayabilir. Bir kapıdan yola çıkıp diğer kapıya gittiğinde 70 yıl sürer bu diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın abiler, cehennemin bir genişliği vardır. Cehennemin bir genişliği vardır. Mücahit rahimullah rivayet ediyor. İbn Abbas sahabelere sordu. Sahabedeki arkadaşlarına sordu. Dedi ki ne? Cehennemin genişliğini bileniniz var mı? Sahabeler dedi ki biz bilmiyoruz, bize anlat. Dedi ki cehennemdeki en küçük geniş olan yer, cehennemdeki en küçük genişliği en küçük olan yer kulak memesiyle burun ucu kadardır. Ve bu ikisinin arasındaki mesafe 70 yıllık bir mesafe kadardır. Bu ikisinin arasındaki mesafe 70 yıllık mesafe kadardır abiler. Subhanallah, İbn Abbas onlara diyor ki siz bu 70 yıllık mesafenin arasında sadece alevlerin olduğunu, ateşlerin olduğunu mu zannediyorsunuz? Böyle zannetmeyin. Orada pis pis irinler ve kan vardır. Sahabeler soruyor, diyor ki ey İbn Abbas, diyor ki kandan, irinden, ateşten akan nehirler mi? Yok diyor. Vadiler vardır diyor. Onlardan dolu vadiler vardır diyor. Subhanallah abiler, cehennemde surlar vardır. Cehennemi çepeçevre kuşatan alevden surlar vardır. Bu surlar cehenneme girenleri öyle bir kuşatacak ki bu konuda Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor abiler. Biz zalimler için öyle bir cehennem hazırladık ki onun duvarları, surları onları çepeçevre kuşatır. Onları çepeçevre kuşatır.
Cehennem surları, bu surları onları kuşatınca abiler onların sıkıntıları, gamları, kederleri, çekmiş oldukları ateş azapları iki misli kat kat daha artacak. Subhanallah, Kehf suresinin devamında Allah Azze ve Celle onların bu sıkıntılarını, azaplarını şu şekilde anlatıyor. Diyor ki onlar susuzluktan imdat diyecekler. Susuzluktan imdat diyecekler. Allah Azze ve Celle diyor ki biz diyor onların bu imdat çağrısına erimiş madenler gibi onların yüzlerini haşlayan bir su ile onlara karşılık vereceğiz. Erimiş maden gibi onların yüzleri haşlayan, yere döken bir su ile onlara karşılık vereceğiz. Ne fena bir içecektir, ne fena bir kalma yeridir diyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette ise abiler Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bir de onlar için demir kamçılar vardır. Ateşten abiler, ateşten demir kancalar vardır. Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki ızdıraptan dolayı o surlardan kaçmaya çalışanlar olacak. O surlardan kaçmaya çalışanları Allah Azze ve Celle'nin görevlendirmiş olduğu zebaniler o ateşten demir kancalarla yakalayıp tekrar cehennemin içine geri çekecekler. Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki tadın o azabı. Size hazırlanmış olan o azabı tadın. Yakıcı azabı tadın diyor. Subhanallah. Allah Azze ve Celle'den bu azaptan Allah'a sığınırız abiler. Bu cehennemin bir dibi, yani bir derinliği vardır abiler. Bu cehennemin dibi bir derinliği vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte oturuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir ses duyduk. Bir nesnenin yere düşme sesini duyduk. Allah Resulü hemen irkildi, kendini toparladı ve oturdu, bizlere sordu. Bu sesin ne sesi olduğunu biliyor musunuz? Bizler Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki abiler, 70 yıl önce cehenneme bir taş bırakıldı ve şimdi cehennemin dibine ulaştı. Şimdi cehennemin dibine ulaştı dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah abiler, yine Ukbe İbni Gazvan arkadaşlarına bir hutbe veriyor. Hutbeye çıkıyor. Diyor ki cehennemin ağzındaki taşlardan bir yere düşse, cehennemin içine düşse 70 yıl sonra onun dibine ulaşır. Ancak 70 yıl sonra onun dibine ulaşabilir. Ve diyor ki ey kardeşlerim, bunu anlattıktan sonra kardeşlerine dönüyor, diyor ki ey kardeşlerim, vallahi biz Allah'tan korkmazsak, vallahi bizler takva sahibi olmazsak, vallahi biz bu cehennemden sakınmazsak, o 70 yıl boyunca taşın yere ulaşmadığı bu derinlik var ya, bizler bu derinliği dolduracağız. Utbe bin Gazvan kardeşlerine böyle nasihat veriyor. Diyor ki eğer biz Allah'tan hakkıyla korkmazsak o 70 yıl boyunca dibe kadar ulaşmayan o taş, o derinlik var ya, biz o derinliği dolduracağız diyor. Buna da sakın şaşırmayın ha diyor. Buna da sakın şaşırmayın diyor.
Cehennem kapkaranlık bir yerdir abiler. Cehennem kapkaranlık bir yerdir. Rabbimiz yüce kitabında şöyle buyuruyor. O gün günahkarlar zincire vurulmuş olduğu halde görürsünüz. O gün günahkarları zincire vurulmuş bir halde görürsünüz. Onların gömlekleri katrandandır. Gömlekleri katrandandır. Simsiyah, yanmaktan simsiyah olmuş ateştendir. Yüzleri ise onların yüzlerini ateş bürümüştür. Onların yüzlerini ateş bürümüştür. Dehhak rahimullah diyor ki cehennem kapkaranlık bir yerdir. Hatta cehennemin suyu ağaçları bile kapkaradır. Cehennemin suyu o ağaçları bile kapkaradır. Cehennemin ateşi o cehennemliklerin yüzlerini simsiyah yapmıştır. Onların bedenlerini simsiyah yapmıştır. Onların karardıklarının, onların simsiyah olduklarının delili ise şu ayettir diyor Dehhak rahimullah. Diyor ki onları Allah'a karşı koruyacak hiç kimse yoktur. Onların yüzleri karanlık geceden bir parça almış gibi kapkaranlıktır. Karanlık geceden bir parça almış gibi kapkaranlıktır. İşte onlar cehennem ehlidir diyor Allah Azze ve Celle. Bakın abiler, cehennem ateşinin bir de şiddeti vardır. Cehennem ateşinin bir de şiddeti vardır. Rabbimiz Tebareke ve Teala şöyle diyor. Allah yolunda cihad etmeyi çirkin gördüler, kerih gördüler. Bu surette, bu sıcakta sefere çıkmayalım, cihada çıkmayalım dediler. Bu sıcakta cihada çıkmayalım dediler. Allah Azze ve Celle onlara cevaben dedi ki cehennem ateşi daha sıcaktır, keşke bilselerdi. Cehennem ateşi daha sıcaktır, keşke anlasalardı. Ebu Hureyre radıyallahu anh arkadaşlarına diyor ki siz şu yaktığınız kırmızı ateşi, cehennem ateşini de bu yaktığınız kırmızı ateş gibi mi zannediyorsunuz? Siz cehennemin ateşini yaktığınız şu kırmızı ateş gibi mi zannediyorsunuz? Vallahi cehennemin ateşi ziften bile daha siyahtır diyor. Cehennemin ateşi ziften daha siyahtır. Artık yanmaktan yana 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 artık kızıl, mor, turuncu artık siyaha dönmüş. Öyle bir ateşi var abiler. Başka bir ayette ise Rabbimiz diyor ki ne? O cehennem ateşinin kıvılcımları bir saray büyüklüğündedir. Sadece kıvılcımları bir saray büyüklüğündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu abiler. Cehennem kendi şiddetinden, kendi ateşinin şiddetinden dolayı Allah azze ve celle'ye kendi kendini şikayet etti. Dedi ki Rabbim kendi kendimi yiyip bitiriyorum. Ya Rabbi kendi kendimi yiyip bitiriyorum. Beni rahatlatacak bir çare ver bana Allah'ım dedi. Bakın abiler, cehennem kendi kendini, kendi kendini şikayet ediyor. Diyor ki beni rahatlatacak bir çare ver bana ya Rabbi diyor. Allah azze ve celle ona bir yazın bir de kışın olmak üzere iki nefes hakkı veriyor abiler. İki nefes hakkı veriyor cehenneme. Yazın en sıcağı cehennemin nefes aldığı o gündür. Kışın da o zemheri en soğuk günü cehennemin nefes aldığı o gündür abiler. Böyle günlerden, bu cehennem ateşinden Allah azze ve celle'ye sığınırız. Bakın abiler, Cennetin 8 kapısı vardır. Cennet yükseldikçe mükafatları artar. Cehennemin 7 kapısı vardır ve onun kapıları yükseğe değil aşağı doğru gider. Ve aşağı indikçe azabı da artar. Azabı da şiddetlenir, artar. Allah'ım dehşetli cehennem gününün azabından senin rahmetine sığınırız. Allah'ım bizleri sevip razı olacağın amelleri bizlere kolaylaştır. Allah'ım çok konuşup oturmaktansa az konuşup ameller yapmayı bizlere muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hak akide ve hak menheç üzere sabit kıl. Allah'ım bizi hayırlı amellere muvaffak kıl. Allah'ım bacılarımıza, kardeşlerimizin esaret bağlarını çöz. Bizleri onların yardımcıları kıl. Allah'ım sözlerle değil, amellerle bizleri kardeşlerimizin yardımcıları kıl. Allah'ım mücahit kardeşlerimize yardım et. Onların kalplerine iman, basiret ve feraset ile onlara yardım et. Allah'ım atışlarına da isabet ver. Kafirleri ise yerle bir et. Allah'ım kafirleri yerle bir et. Onlara, kardeşlerimize bir an önce fetihler ve zaferler nasip et. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.